Fizik ya da ruh sağlığı bozulmuş, tedaviye ihtiyaç duyan kişi.
Hasta.
Hasta doğru cevap. Yine beş harfli Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Bir nesnenin dış çizgileri bakımından niteliği.
Dış çizgileri bakımından.
Evet. Çok basit. Düşünün.
Dış çizgileri bakımından niteliği. Harf alayım.
Alalım. Ç.
Ölçek gibi bir şey mi?
Hayır. Mesela bir biçim doğru cevap.
Biçim. Biçim.
Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Askerlik kararı aldırdıkları halde çağrıldıklarında mazeretsiz olarak askere gitmeyen kişilerin durumu.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Çektim bu askerlikten. <laughs>
<laughs> Y, Y.
Ee,
Nokta nokta kalmak diye kullanırız.
ha. Hmm. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. Bilmiyorsanız zorlar çünkü.
Evet. Bir harf daha alayım.
Alın bir harf daha. Evet.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
Yani. Bakıya, bakaya, bakıya, ba bakaya.
Ne? Değil. Bakaya doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Çekicilik sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Çekicilik. Hmm. Bir harf alayım.
Aynen, o sizi rahatlatacak. Z.
Çekicilik. Caz, cazibe.
Cazibe doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl geliyor soru. Bir şeyin üzerine üşüşüp aceleyle alma.
Kapışma gibi bir şey.
Kapışma doğru cevap. Gizem Hanım, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin yüz puanınız var. iki dakika yirmi bir saniyede süreniz var.
Tamam.
Her şey yolunda görünüyor.
İyi mi? Yolunda. Tamam.
Devam ediyorum.
Tamam.
Efendim yedi harflilerdeyiz yine. Farsça kökenli tek kelime. Bakalım. Bir kitabın içindekiler bölümüne verilen isim.
İçindekiler. Hmm.
Eskiden biz çocukken okulda e, numaraları yazdığımız şeyin adı da buydu. Telefon numaralarını. Bir şeye yazardık. Harf alın.
Anek, anek. Yok yok, alakası yok.
Yok yok değil, alakası yok.
Alakası yok. Harf alayım.
Aldık bir tane harf.
<laughs>
F.
F. İçindekiler. F.
Telefon rehberi.
Rehberi.
Mesela. Alın bir harf daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. H.
Bu ne ola ki? Harf alayım.
Aldık, bir tane daha aldık. T.
<laughs> Allah.
Çok eskilerde kalmış.
Çok eski. Harf.
Gelsin bir tane daha harf, evet. İ.
Ee, hiçbir şey çıkmıyor.
Süre gidiyor.
Harf.
Bir harf daha aldık. R.
Fahri.
Değil.
Fe.
Değil.
Fi.
Evet.
Fi. Fihri. Fihrint.
<laughs> Değil. Değil efendim, değil. <laughs> Aldık bir tane daha.
Harf alayım. Allah Allah.
Evet.
Fihrist.
Fihrist doğru cevap.
Asla duymadım.
Gerçekten mi?
Asla duymadım.
Vallahi biz ilkokuldayken yanılmıyorsam bu fihristlere telefon numaralarını yazmak gibi bir şeylerimiz vardı.
Aa.
Böyle ufak fihristler satın alırdık kırtasiyeden.
Yokmuş bende. Hmm.
Orada okulda öğrendiğimiz bir şeydi yani.
Telefon rehberi gibi bir şey
Aynen. Ama hmm. telefon rehberine de zaten fihrist diyoruz.
deniyor. Hmm.